iki bin on sekiz yılında ektiğimiz tohumların yeşerip dev çınarlara dönüştüğünü görüyoruz. Tam dokuz bin dört yüz doksan evladımız Edirne'den Hakkari'ye, yurdumuzun her köşesinde, İstanbul'da, Ankara'da, Gaziantep'te Deneyap atölyelerimizdeki eğitimlerini başarıyla tamamlayarak mezuniyet hakkını kazandı.
Deneyap Teknoloji Atölyelerinde üç yıl boyunca ter döktüler. Başarılı olabilmek için canla başla çalıştılar. Eğitimlerini tamamlayan dokuz bin dört yüz doksan öğrenci keplerini gururla havaya attılar. Deneyap Teknoloji Atölyeleri Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, TÜBİTAK ve Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı işbirliğinde yürütüldü. Türkiye genelinde de eş zamanlı mezuniyet törenleri düzenlendi. Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Selçuk Bayraktar törenin açılış konuşmasını yaptı. Gençlere seslendi, bu güzel ülkenin geleceğinde sizlerin imzası olacak dedi.
İleride dünyaya damga vuracak işlerinizde yanınızda olacak kalıcı dostlar, yol arkadaşları kazandınız. Bu atölyelerde kurduğunuz takım ruhunu ve arkadaşlıkları asla kaybetmeyin. Deneyap ekosisteminde sizlere yol gösteren abilerinizle, ablalarınızla birlikte yürüdüğünüz kardeşlerinize sımsıkı sarılın. Onlarla adeta ailenizin bir ferdi olarak bağlarınızı koparmayın.